Hayır bak, benim anlamadığım nokta şu. Dolmuşa binecek param yok.
Hı hı.
Kenarda hiçbir birikimim yok. Ama ev hayali kuruyorum.
Hı hı.
Bu yani insan olduğu noktanın bir tık ötesini hayal etmesi gerekmez mi?
Yani insanın olduğu noktanın bir tık ötesini hayal etmesi gerekirken evrenin şöyle bir yasası vardır. İnsanın ihtiyaçları karşılanır. İhtiyacınsa eğer senin o ve ihtiyacın olduğunu evreni ikna ettiysen, kendini de ikna ettiysen olur. Bu iş ikna işi. Hani bu iş, evet yani dolmuşa binecek parası olmayan insan Boğaz'da yalı isterse evren der ki arkadaş önce bir çatı isteseydin, hani kafa, başının üstünde bir çatı yok daha senin. Ama dolmuşu parası olmayan adam eğer kendisinin başının üzerine bir çatı isterse evren ona der ki evet bu senin ihtiyacın. Evreni ikna etmekle ilgili. Yani evren zaten ikna olur da kendini ikna etmekle ilgili. Ne istediğini gerçekten bilirsen ve bu buna hak ettiğini düşünürsen, kendine bu, buna değer görürsen ve bu durumu hazmedebiliyorsan, herkes hazmedebilecek kadar yer. Yani dediğim gibi Boğaz'da yalıyı hazmedemeyebilir o insan. Hazmedebiliyorsa onu da elde eder. O hiç belli olmaz. Hani hep diyorum ya gökten para yağar. Yağar, gerçekten yağar. Hatta şöyle bir küçük anekdotum var. E, Manisa'dayız, böyle bir türbe gibi bir yer var. Arkadaşlarımla türbe ziyaretine gittik. E, Tez Veren Dede diye bir zat-ı muhteremin türbesine gittik. Arkadaşımla açtık duamızı ediyoruz. İşte oraya gelirken de arkadaşım ki ya gökten para yağar arkadaş. O da dedi ki hayır yağmaz. Değil mi? Vallahi yağar. Gökten para yağar. Biz tam duamızı ediyoruz. Çat diye kafamın üstüne elli lira düştü. Şimdi arkadaşım bana bakıyor. Ben ona bakıyorum, dedim ki ben sana gökten para yağar demedim mi? Evet, o para bana gelmedi. Ee, kadının biri çocuğuna bakkala gitsin diye para attı. Ama benim kafama düştü. Gökten para yağar. İnsanların ihtiyaçları her zaman karşılanır. İhtiyaçların karşılanması diye bir kanun var evrende. Eğer senin ihtiyacınsa karşılanır. Hatta bizim bununla ilgili bir atasözümüz var. Aç mezarı yoktur. Kimse açlıktan ölmez. Aç mezarı yoktur. Açlık bahane olabilir. Başka bir sebepten ölür herkes. Ama aç mezarı yoktur. Madde senin ihtiyacın kadar sana gelir. Daha fazlası sana gelmez. Daha azı da gelmez. İhtiyaç, ne kadar ihtiyacını var? İşte X rakam. Bu X rakama ikna edebilirsin. Ama X, Y, Z diye bir rakama ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan evren sana onu da verir. Yani benim bin liraya ihtiyacım varsa evren bana bin lira verir. on bin liraya ihtiyacım varsa on bin lira verir. yüz bin liraya ihtiyacım olduğunu düşünüyorsam o benim kendimi ikna etmemle ilgili. Ben onu, benim kesinlikle buna ihtiyacım var, evren bana bunu vermelisin diye onu şartlandırıyorsun. Ve ben buna ikna olduğumda, evren de ikna olduğunda, ikimiz de ikna olduğunda bu iş oluyor.
Bu tamamen ikna olmakla ve şeyle, yani
Bilinçaltını ikna etmeyle alakalı bir durum.
bilinçaltını ikna etmek, evreni ikna. Yani evreni kandırıyorsun, kendini kandırıyorsun. Diyorsun ki yani benim buna ihtiyacım var. Kesinlikle buna ihtiyacım var. Benim beyaz bir ayakkabım var, kırmızı bir ayakkabıya da ihtiyacım var. O kırmızı ayakkabıyı çok istiyorum ben, çok istiyorum ben dediğinde ve evren buna tamam ya yeter artık deyip sana bunu veriyor. <laughs> Diyor ki ikna oldum, sen de iknasın, bunu çok istiyorsun anladım deyip yaka silkiyor senden ve veriyor diye bir komik bir hale getirebilirim ama ikna ettiğin anda e, o sana bunu verir.
Anladım.
Çünkü sen kendini onunla eşdeğer hale getiriyorsun. Denk hale getiriyorsun. Yani artık senin yaşamsal bir durumun haline geliyor o.
Elzem yani. Ona ulaşmam lazım.
Ha, çok elzem, evet çok elzem. Senin ona ulaşman lazım. Ya bu sadece para için de böyle değil ki. Bu her şey için böyle. Hani evet dolmuşa binmeye parası yok, ev istiyor, tamam. Bir insan hasta, iyileşmek istiyor. Yani ölümcül hasta iyileşmek istiyor. Yaşamaya kesin karar verirse evrenden ki tamam ya. Yani çok mübalağalı anlatıyorum. Hani ölecek artık böyle hani bir sene ömrü var dediler. <laughs> Hiç önemli değil. Evren ederse ben yaşayacağım arkadaşım. Ve evreni ikna ederse zaten otomatikman kendini ikna etmiş demektir. Yaşamaya karar vermiş demektir. Tüm bedeni ona hizmet eder, tüm evren ona hizmet eder. O insan iyileşir. Yani dört gün içinde iyileşen kanserler biliyorum ben. İşte dokuz gün içerisinde iyileşip felçten yürüyen insanlar biliyoruz. Kaç kişilerle çalıştık. Hani az çok örneklerini sizlere göstermeye çalıştım ama tabii onu, o insanları deşifre edemiyoruz. Ama kişi inanırsa bu iş olur. Yani kişi inanır, evren ikna olur, bu iş olur. Bu iş bu kadar basittir.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.